Ömer,
Efendim Semra Hanım.
mezarlığa gitme konusunda bana yalan söylediniz. Anlayış gösterdim. Ama bu Yasemin konusunda anlayış göstermek istemiyorum.
Ben ne demek istediğinizi pek anlayamadım Semra Hanım. Açık açık söyler misiniz bana?
Hani Yasemin'i aile yemeklerine davet etmeler, içimize sokmalar. Ömer, daha aileni kaybedeli bir yıl oldu. Yani sen aileni hiç mi sevmedin evladım?
Ben bir daha böyle bir şey duymak istemiyorum Semra Hanım. Ailene olan sevgimi ne siz ne de başkası sorgulayabilir.
Ben sadece...
Sakın! Bir tek kelime daha duymak istemiyorum. Ya siz görmüyor musunuz benim halimi? Görmüyor musunuz Semra Hanım? Ne tadım kaldı ne tuzum kaldı. Siz hala neyi sorguluyorsunuz ya? Zaten oğlum benim o... Yeterince yoruyor zaten beni. Bir de siz başlamayın lütfen.
Ozan benim torunum. Yani canımdan can. Bak, bir şeyler olduğunun farkındayım. Bana ne olduğunu anlatmak zorundasın.
Semra Hanım.
Siz neler yaşadınız?
Ozan uyuşturucu kullanıyor.
Ne? Emin misin?
Evet. Evet. Bunu sizin bilmeniz gerektiğini düşündüm ben.
Canım. Peki ne yapabiliriz?
Ama siz sakın bir şey söylemeyin, olur mu?
Olur mu? Yani torunum gözümün önünde yok olurken ben hiçbir şey yapmadan nasıl durabilirim Ömer?
Yok, sakın bir şey söylemeyin. Sadece siz işte bilin diye söyledim ben. Siz sakın ona bildiğinizi belli etmeyin.
Baba?
Ozan.
Ne oluyor?
Bir şey oluyor yok oğlum. Anneannenle sohbet ediyoruz.
Evet, konuşuyorduk öyle. <laughs> Sen gelsene benim yanıma. Gel bakalım yanıma. Gel, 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 gel yakışıklı. Gel canım. O canım. Gel. Bak, artık hiçbir şeye üzülmeyeceksin. Her şey yoluna girecek. Sana söz veriyorum. Ben senin her zaman yanında olacağım. Bak şimdi de yanındayım diyorum. Her zaman ben senin yanında olacağım. Güzel oğlum benim.
Bir şey mi oldu?
Ben de onu soracaktım. Bir şey mi oldu? Ne dedin anneanneme? Niye benimle öyle konuşuyordun?
Senin bu halini fark etmiş. Neden diye sordu bana, ben de işte bir şeyler uydurdum. Ondandır.
Bir tek benim mi halimin farkına varmış? E kim aradı diye sordum, cevap vermedin bana.
E söyledim ya oğlum aşağıda.
Baba kablosuz internet için beni arıyorlar, seni değil. Yalan söyledim. De niye? Benden de mi saklıyorsun artık?
Sen gerçeği mi öğrenmek istiyorsun Ozan? Ha? O zaman söyleyeyim sana. Azem Demirkıran'ı aradı.
Nasıl? Öğrenmiş mi?
Yok, yok. Bir şey bildiği falan yok. Araba bizim olduğu için sadece konuşmak istemiş. Bu kadar.
Konuşacak mısın? Baba bilmiyor da sonuçta bilecek yani. Her şeyi öğrenecek. O zaman ne yapacaksın? Kaçacak yerimiz kalmayacak o zaman.
Ozan tamam ya, tamam.
Yok. Yok, her şey bitti. Yok, bitti.
Yeter Ozan, tamam.
Buraya kadarmış baba. Ben mahvettim. Hayatımızın içine resmen.
Yeter Ozan ya! Yeter! Tamam artık topla kendini. Ben seni ne pahasına olursa olsun koruyacağım diye söylüyorum. Hala bana niye inanmıyorsun? Ben uyuyamıyorum Ozan, uyuyamıyorum. Aklımla ruhum susmuyor Ozan.
Benim yüzümden. Ben bu hale getirdim seni.
Seninle ilgisi yok be oğlum.
İçine ettim hayatımızı, mahvettim baba.
Yok, yok oğlum, seninle ilgisi yok. Seninle bir ilgisi yok. Kaza bu oğlum be. Kaza. Kazalar böyledir. İnsanın hayatını tepetaklak eder. Ama sen kendini toplamalısın Ozan. Topla kendini. Hayatına devam et. Ozan, şimdi bana bir söz vermeni istiyorum.
Ne konuda?
Benim bütün bu çabalarıma rağmen gerçek ortaya çıkarsa suçu ben üstleneceğim oğlum. Ben yaptım diyeceğim. Seni zorlasalar da hiç haberim yoktu diyeceksin sen. Evet, ben.
Sen benim suçumu mu üstleneceksin?
Ozan bana söz ver.
Baba ne dediğinin farkında mısın ya? Ben bununla nasıl yaşayabilirim ya? Ne dediğini...
Ozan bana bir söz ver oğlum, söz ver. Bırak da babalığımı yapayım ya.
Bak oğlum, babalar bunun içindir. Babalar evlatlarını korumak içindir. Bana söz ver Ozan.
Merhaba baba. Yapamam baba ben.
Tamam oğlum, bitti. Konu kapandı artık. Konu kapandı. Hadi. Evet, ben biraz koşacağım Ozan. Bir nefes alayım ben ya.
Seninle kulübe geleceğim. Sınavım iptal oldu.